Selamlar arkadaşlar. Bir video önce bazı şeylerden bahsetmiştik ve bu dev yamada da bildiğimiz bazı şeyleri artık ortaya çıkarmanın vakti geldi diye düşünüyorum. Sağa sola köşeye kenara koyacağım. Bazı şampiyonları bilmiştik. Onlar kimler? Şimdi bu içeriği biraz yorumlayalım sizlerle beraber. Daha sonrasında bakalım hangi şa- şampiyonları bilmişiz ve dev yamadaki analiz ettiğimizde de bunları teyitleyelim. Evet, diğer şampiyonlar ne olacak dedi e, Wild Rift yetkili kişisi. Bakalım şampiyonları görelim. Ben size daha önce kişi Brand'dan bahsetmiştim değil mi? Ama kimse inanmadı. Abi dedi bu görüntüler fake. Abi dedi bunların hepsi yanlış, yalan. Ben dedim ki hayır. Bu görüntüler benim elime geçti ve dedim bunlar gelecek. Çünkü dedim bunlar ortaya çıkmasa bunlar gelmez. Yani bu görüntüler etrafa sızmaz ama inanmadınız. Bir tane daha var. Kim o? Bunu da size hatırlarsanız, bunun da şimdi hangi video olduğunu linklere koyacağım. Bakarsanız hani oyun içerisinde bir tane emojiler vardı. Dedim bu emojiler varsa kesin bunlar gelir dedim. Bir tahmin, bir teoride bulundum. Siz dediniz ki abi ne alaka? Ben de size demiştim ki hayır bakın bunlar güzel bir teori çünkü daha önce böyle şeyler oldu. Ama sizler ne yazık ki buna da inanmadınız ama bu kanal yine bildi. Evet, şimdi bazı eşyalarda büyük iyileştirimlere gidildi. Ee, çeşitlilikler katılacakmış, yeni yenilemeler ve birkaç seçenek getireceklermiş. Bunlar neler? Solari günü güç kılıcı, dizilimlerde kritik vuruşa ağırlık veren şampiyonlar için yeni bir eşya. Mesela Draven'ın, özellikle Kai'Sa'nın işine yarayacak. Aynı zamanda bu kritik vuruş ihtimalinizi geçici olarak arttırabileceğini söylüyor. Bu sebeple de A D C'lere, A D carry'lere epey işe yarayacak. Ben isterdim ki şu e, Kai'Sa'nın kullanması gereken yüzde elli kritik vuruş ihtimali veriyormuş. Yani dolayısıyla tamamen bir kritik vuruş dizilimi içeren e, bir eşya bu aynı zamanda. E, kristal yansıtıcı kullanıcısı alanından fiziksel hasarı soğuruyor. Rakiplere şimdi, şimdi hasar verdi bakın gördüğünüz gibi. Zırh eşya, eşyası, yetenek gücü ve büyü eşyalarını tercih eden kahramanlar, baskın suikastçiler bunları tercih edebilir. Wild Rift'te gelen cam biçen, işte ben bunu bekliyordum. Biraz önce bahsetmiş, bahsetmek istediğim buydu. Kritik vuruş odaklı şampiyonları bu güçlendiriyor. İki tane de pasifi var bildiğiniz üzere. Bir tanesi saldırı yaparken mana yeniliyor. Diğeri de kritik vuruş ihtimaline bağlı olarak yeteneklerinizin hasarını artırıyor. İşte bu kesinlikle ve kesinlikle A D carry'lere ve yüksek hasar veren o suikastçilere muhteşem olarak işe yarayacak bir item.
Şimdi diğer bir item. Yakında dükkanımıza ne gelecekmiş? Seri bıçakları, fırtına biçen. Bakın farklı hallerini göreceğiz. Çivili zırhın. Bunların farklı tiplerini kana susamış LoL P C hallerine benzeyeceğini söylüyor. on dokuz tane eşya var ayarlanmış bunlardan hariç diyor. Bunlar da eklenerek sayısı artacak. Meta belirleyecek bildiğiniz üzere bu yeni dizen, e, dizilimler. Şimdi asıl derecelerdeki nokta. Aylardır, yıllardır, daha doğrusu çıktığından beri merak ediyorduk. Asıl bu dereceliden sonra. Şimdi burası çok da mühim değil bu nokta. Neden? Kümelerde belli bir terfi serilerinde oyuncuların becerilerini sınamak adına çeşitli düzenlemelere, iyileştirmelere gidilmiş. Bu noktayı, e, sizler daha sonra izleyip geçebilir, öğrenebilirsiniz. Ama asıl önemli nokta var. Ban sistemi. Bunlar bir şekilde düzeltilir. E, sorunun çözümüne gidilir. Ama önemli olan ban sistemiydi. Ban sisteminden biraz sizlere bahsedelim. Evet, asıl konu buydu. Şampiyon seçimi. Bildiğiniz üzere şampiyona başlamadan, ya daha doğrusu oyuna başlamadan, şampiyona başlamadan diyorum. Aldığımızda birçok şampiyon karşımıza çıkıyor biliyorsunuz. Bakın burada da belli kahramanlar var şu anda aktif olarak, olarak gelen. Bakın yukarıda banlan-, banlanmış üç şampiyon var sol üst köşede. Master Yi ile aynen üç tane banlama sistemi getiriyor ve karşıya da aynı şekilde üç tane. altı şampiyona ihtiyaç duyacağız dereceli oynamak için. Rakip takımlarımız birinci tercihlerini yasakladığında ücretsiz rotasyon seçimi yapabilmek imkanı sunmaya karar vermişler. Oluşturduğumuz tehdidin farkındalar diyorlar. Daha sonra takım başına beş yasaklama hakkı getirecekler. Bakın bu da çok iyi, beş yasaklama hakkı ama şu an için erken olduğunu ben kanısındayım. İlerleyen zamanlarda mutlaka gelecektir. Bundan sonraki bilgiler biraz teferruat ama, ama, ama sonlara doğru sanki birkaç bilgi daha var. Onları da geçmeden edemeyeceğim. E, hal böyle olunca tabii ki de e-spor karşılaşmaları da kaçınılmaz oluyor, oluyor. Riot Games her türlü Wild Rift için rekabetçi e-spor izleyici deneyimlerini arttırmak açısından yeni geliştirmelerde geri durmuyorlar. Wild Rift'in üzerine epey bir odaklanmış durumdalar. iki nokta dört yaması gerçekten dev bir güncelleme olacak ve <clears throat> savaş hissini de özellikle harita açısından, çünkü harita bildiğiniz üzere çok önemli, bunu da geliştirmeye ve aynı şekilde iyileştirmeye gidilmiş. Konumuz aşağı yukarı bu kadar. üç önemli ana başlık vardı. Şampiyonlar, itemler ve banlama sistemiydi. Onun dışında diğerleri, e, çok da bizim ilgi alanımıza hitap etse de çok da aman aman önemli dediğimiz noktalar ne değildi. E, görüntüleri burada kesmek istiyorum. Oyun Anlaşması kanalı her zaman olduğu gibi tahminlerinde, analizlerinde yine yanılmadı ve yine yanılmayacak her zaman için. Çünkü iyi analiz etmeye çalışıyoruz ve çeşitli kaynaklardan bu bilgileri edinmeye çalışıyoruz. Sizler Ben konuşurken arka taraftan da bu görüntüleri oyun sonu ekranında videolarımızda aynı şekilde kaydetme noktasında bize iyileştirme sunmuşlar. Bu da çok güzel. Daha önce zaten kaydediliyordu ama şu anda save yapma, e, durumu gerçekleşmiş. Çok da güzel olmuş. Umarım içeriği beğenmişsinizdir. Gelecek güncellemelerle hakkındaki görüşlerinizi çok merak ediyorum. Yorumlara lütfen yazın, belirtin. Bunları sizlerle konuşalım ve bir an önce iki nokta dört yamasının gelmesini sabırsızlıkla hep beraber bekleyelim. Ve zaten bu ay bitmeden gelecektir. Karşımıza olacaktır. Şimdilik kendinize iyi bakın. Yeni itemlerle ve yeni bildiğimiz kahramanlarla oynamaya devam edip onları beklemek üzere. Hoşça kalın.
You have slain an enemy. Rift tower has fallen. Enemy slain. Enemy is dominating. Enemy rampage. Enemy double kill. Enemy is dominating.